T V Bolu nokta com.
Boluspor için bir ateş yakmak istiyorum. Kulübümüze yardımcı olmak istiyorum. Sayın Başkanımıza burada yaklaşık gördüğüm abilerim, sevdiğimiz arkadaşlarımız, dostlarımız, herkes var. Boluspor için bir ateş yakıyorum. Ee, yönetim kurulumuza elli bin lira bağış yapıyorum. Bütün üyelerimizden de burada üç yüz kişi var. Ee, yönetim kurulu üyesi, e, yönetim kurulu diyorum pardon, e, kusura bakmayın. Kongre üyesi yedi yüz kişi civarında var. Herkes elli bin lira civarında bir bağış yapsa kulübümüzün ve başkanımızın önünü açarız. Boluspor'u Süper Lig'de görürüz. Hep beraber inşallah şanlanırız, şerefleniriz. Büyük Bolu'yu tekrar küçük şehrin büyük öyküsü yaparız. Tüm e, başkanımdan da bir ricam var. Ben Boluspor taraftarıyım. yedi yaşından beri tribünlerdeyim. Ricam var başkanım. Bizim taraftarımızın biletini lütfen ucuz tutalım. Taraftar gelsin. Geçen maçta gördüğünüz başkanımız da bizle birlikteydi, tribündeydi. E, tribünde coşku olunca baskı altına alıyoruz. E, burada en azından üç puanımızı alalım. E, kimseye muhtaç duruma düşmeyelim. Tek ricam taraftarım için istiyorum. Biletlerimizi ucuz tutalım. Teşekkür ederim söz verdiğiniz için başkanım. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
T V Bolu nokta com.